LUCA Muhasebe Programı Toplu Beyanname İşlemleri. LUCA Muhasebe Programı'nda toplu beyanname işlemlerini beyannameler alanından toplu beyanname kısmından yapabilirsiniz. Bu modül hem muhasebede, işletme defterinde hem de serbest meslek defterinde yine beyannameler başlığı altında yer almaktadır. Toplu beyannamelerden önce ilk olarak firmalarınızın beyan şekillerini belirtmeniz gerekiyor. Yani firmalarınızın aylık mı, üç aylık mı dönemlerde beyanname verdiğini belirtmeniz gerekiyor. Bunun için müşteri listesinde ilgili firmanızın dönem alanına gelerek son döneminde beyan şeklini belirtiyoruz. Sol alt tarafta bulunan beyanname beyan şekli yazısına tıkladığımızda ufak bir pencere karşımıza gelmekte. Bu pencerede K D V'sinin, K D V ikisinin, muhtasarının, gelir veya kurumlar beyan şeklinin, geçici beyan şeklinin e, ne şekilde olacağını belirtip e, kaydediyoruz. Örneğin aylık mı, üç aylık mı veyahut da beyanname verip vermediğini buradan belirtiyoruz. Daha sonra kaydet butonuna bastığımızda artık ilgili firmalarımızın beyan şekillerinin ne şekilde olduğunu sisteme belirtmiş olduk ve ona göre de artık toplu olarak beyannamelerinizi hazırlayabiliriz. Beyan şekillerini belirttikten sonra beyannamelerde toplu beyanname alanına geldiğimizde artık beyan şekillerine göre listeletme yapıp toplu beyannamelerimizi hazırlayabiliriz.